Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 16 Nisan 2025 Ankara. Arılarımıza kat atmaya başladık. Kimine büyük kat atıyoruz, kimine küçük kat atıyoruz. Anaları yaşlı olan 2023'lere onlara büyük kat atıyoruz. Onların analarını çıkarıp onları 20, 17, 18 çerçeveye geldi mi onları analarını çıkarıp böleceğiz. Geçen senenin analarına kata gelenlere yarım kat atıyoruz. Kat atmadan önce bir kontrol etmek lazım. Arılar oğula başladı. O yüzden kat atmadan bir alt katın genelde arkadaşlar 2, 3, 4 numaralı çerçevelere meme diker. Oğula gidecek arı hepsine bakmanıza gerek yok. Yani 2, 3, 4. Bunlara meme diker. Üstünün pisliklerini almak lazım. Bunu da küçük demiş. Bizim kovanlar değişik değişik olduğundan bir katı kontrol etmek lazım. Olmayabiliyor birbirlerine. Tamam, sıkıntı. Dediğim gibi hemen şöyle 2, 3'ü 4'ü bir kontrol ederseniz ana memesi dikiyor mu, dikmiyor mu? O size söyler. Bir şey gözükmüyor. Arı da güzel dışarıda. Evet. Ana memesi falan yok.
Arkadaşlar geçen seneden kalan kabarmışlar vardı. Tam dolduramayıp balını süzenler, süzdüklerimiz yarım kalanlar. Erken kata gelenleri onları veriyoruz. Bunları da biz yalatma yapmıyorum arkadaşlar ben çerçevelerin hiçbirini. Çünkü dışarıya bıraktığımız, dışarıya bırakma derken yani süzüp oradan buraya taşıdığımız çerçevelerde çok hızlı bir şekilde bu güve anında yumurta atıyor. Havadayken bile yakalıyor yani. Bu da geçen sene de bunu hiç süzmeye bile tenezzül bile etmemişiz. Kata çıkmış demek ki. Ya ikinci katta mı kaldı? Az bir şey yapmış bırakmış. Bu da gene aynı, hiç süzmeye bile tenezzül etmemişiz. İyi, hemen bal koyar işte. Çift poşete geçiriyorum arkadaşlar. Bir de gene de güveden zor koruyoruz yani. Bu güve çok illet. Yani havada havada yakalıyor yani. Bunları da üstüne koyalım da yalasın. Bunu bayağı doldurmuş geçen sene.
Dediğim gibi arkadaşlar güveden korumanız zor. Biz yalatmayı bile yapmıyoruz. Çünkü getir götür yaparken bile o namussuz havada yumurta atıyor bunları havada. Biz süzüyoruz hemen şu makineden çıkarır çıkarmaz hemen şeye koyuyoruz. Biz buna ilk başta arkadaşlar 8 çerçeve veriyoruz. 10 çerçeve falan vermiyoruz. İki tarafa şerbetliğini veriyoruz. Kat atma bu kadar arkadaşlar. Neyse bunları dışarı sereriz. Yarım ilaveyi biz bu şekilde atıyoruz. Bir 5-6 gün bekliyoruz. Arısı iyi sararsa şerbet de veriyoruz bir iki sefer. Kimseyi kandırmaya, kimseye yalan söylemeye gerek yok. Size şöyle söyleyeyim. Kamerayı kapattıktan sonra kimin ne yaptığını kimse görmüyor. O yüzden doğruyu söylemek lazım. Yani kimse kimseyi kandırmasın. 2 sefer, 3 sefer, mevcuda göre 4 sefer. Yani biz ızgara koymuyoruz. Buna full kurt attırıyoruz. Üst katlara. İşte test ediyoruz. Dediğim gibi durumuna bakıyoruz. Ona göre ikinci kat istiyorsa ikinci kat atıyoruz. Yani Mayıs'ın 15'i gibi falan şerbet vermeyi bırakırız. Ondan sonra neye bakarız bunda? Biz bu arıyı kesinlikle bölmüyoruz bir de arkadaşlar. Bu arı kesinlikle bölünmüyor. İçinden kesinlikle oğul engellemesi için çıta çekmiyoruz. Kontrol ediyoruz. Ana memesi diktiyse şöyle bir şey yapıyoruz. Ana memesi dikmiş. Ana arı da hala yumurtluyorsa size bir tavsiyem. Bu ana arıyı değiştirecek demektir bu arı. Bakın iyi bir daha söylüyorum. Bundan biz bölme falan yapmıyoruz. Bu bala çalışacak. Açık, kapalı herhangi bir yavru falan da çekmiyoruz oğul engellemesi için. Oğula gitmeyeceksek gitmez. Gider mi arı? Gider. Geldik atıyorum bir ay sonra bir kontrol ettik. Memeleri dikmeye başlamış arı. Memeleri diktiyse biz şuna bakıyoruz.
Arı, ana arı içindeki mevcut ana arı hala yumurtluyorsa, meme de diktiyse bu arı anayı değiştirecek demektir. Meme dikmiş, ana arı yumurtayı kesmiş, yumurtlamıyor. Bu arı oğula gidecek demektir. Biz o zaman oğula gideceğini anladığımız, karar verdiğimiz arının anasını içinden çıkarıyoruz. Fazla memeleri de temizliyoruz, geri kapatıyoruz. Oğula gidecek arı ana arıya yumurtayı kestirir. Çünkü ana arı uçuş ağırlığına gelsin diye. Bazen gözden ana arı doğmadan bile ana arı kaçar. Fark ederse, gözlere dikmeye başladığını görürse ana arı, arının hadi eyvallah gider. Ama ana arıyı değiştirecekse ana arı yumurtlamaya devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra ana arıyı keser. Durum bu şekilde.